Sarıkamış. Manasını bilmeyenler için sadece küçük bir toprak parçası. Bilenler içinse bir ulusun hazin ve şanlı destanı. Toprağını, insanını, vatanını canından daha kutsi gören on binlerin, yani Sarıkamış şehitlerinin hikayesi. Sarıkamış'ın yazarları öyle bir hikayenin baş kahramanı oldular ki, geride kalanlar hadisenin üzerinden geçen yüz sekiz yıla rağmen ilk günkü sıcaklığıyla bu acıyı içlerinde yaşıyor ve onlara minnetlerini göstermek için Sarıkamış'ta buluşuyorlar. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi personeli ve öğrencileri olarak bizler de şehitlerimizin çıktığı vatanı müdafaa yolunda onların bıraktığı yerden yürümeye devam ediyor, onların bize emanet olarak bıraktığı ve ilk günden beri sönmeden yanan bu müdafaa ateşinin bekçiliğini sürdürüyoruz. Sarıkamış'ta bu vatan için gözünü kırpmadan şehadete yürüyen şanlı askerlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.